Merhabalar, bugün sizlere harika bir akşam yemeği tarifi vereceğim. Öncelikle üç orta boy patatesi ince ince dilimliyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin tabanına rendelenmiş kaşar peynirini koyuyoruz. Üzerine ince ince dilimlediğimiz patatesleri döşüyoruz. Biraz tuz ve biraz zeytinyağı ilave ederek iki yüz derecelik fırında otuz dakika pişiriyoruz. Patatesleri fırına koyduktan sonra iç malzemesini hazırlıyoruz. Bir tavaya biraz sıvı yağ ve beş yüz gram kıymayı ekleyip kavuruyoruz. Ardından soğan, kırmızı biber, yeşil biber ve sarımsak ilave ederek pişirmeye devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı da ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı da domates salçası ekleyerek iç malzemesini güzelce yedirerek biraz daha pişirip ocaktan alıyoruz. Bu sırada pişen patatesleri fırından çıkararak üzerlerine biraz kaşar serpiştiriyoruz. Sonrasında iç harcı her yere gelecek şekilde koyuyoruz. Yağlı kağıt yardımıyla yavaş yavaş rulo haline getiriyoruz. Sıcak olduğu için tutmak biraz zor oluyor, acele etmeyin. En son üzerine biraz kaşar koyarak iki yüz derecelik fırında yedi sekiz dakika kadar daha pişiriyoruz. Ve sonrasında yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Şimdi de videonun benim için en keyifli yerine geldik. Deneme zamanı. Mükemmel pişmiş. Patatesler yumuşacık, kıymanın tadı çok lezzetli. Harika bir yemek. Mutlaka deneyin. Görüşürüz.